Merhabalar. Ahiler Kalkınma Ajansı proje uygulama eğitimleri kapsamında sizlere raporlama konusunda bilgiler vereceğim. Düzenli raporlama, program ve proje düzeyinde uygulamaların izlenebilmesi ve kayıt altına alınabilmesi için çok önemli bir araçtır. Yararlanıcılar tarafından hazırlanan raporlar hem elektronik ortamda CD veya USB içerisinde hem de imzalı ve mühürlü olarak izleme ve değerlendirme birimine gönderilir. Proje uygulama süreci boyunca ajansa sunulması gereken iki rapor türü bulunmaktadır. Bunlar ara rapor ve nihai rapor ile denetim raporudur. Ara ve nihai raporlar gerçekleştirilen faaliyetleri, çıktıları, projenin son durumunu gösterdikleri için ve ödemeye esas teşkil ettikleri için izleme sürecinin en önemli araçları ve aşamalarıdır. Bu raporların sunulması ön ödemenin kapatılmasıyla ara ve nihai ödeme talepleri için ön koşuldur. Yararlanıcılar tarafından proje uygulama rehberinde öngörülen usul ve esaslara uygun olarak hazırlanarak ajansa sunulur. Ara ve nihai ödemeler ilgili raporun ajans tarafından uygun bulunması halinde yapılır. Ara ve nihai raporlarınızı ajansa göndermeden önce raporların hazırlanması konusunda ajans uzmanınızla görüşmeniz faydalı olacaktır. Raporlarınız KAİS sistemi üzerinden oluşturularak hem sistem üzerinden hem de çıktısı alınarak imzalı kaşeli bir şekilde gerekli diğer tüm belgelerle birlikte posta yoluyla ya da elden ajansa teslim edilmelidir. Ara ve nihai raporların son hali iki kopya halinde hazırlanarak bir tanesi ajansa sunulmalı, diğeri kurumunuzda saklanmalıdır. Yasal temsilci tarafından imzalanmış olan raporlarınız ekleriyle birlikte ajansa sunulmalıdır. Ara ve nihai raporlar ödeme talep formu ile birlikte ajansa sunulmalıdır. Ödeme talep formu KAİS sistemi üzerinden oluşturulur. Ara ve nihai raporlar ajansa ulaştıktan sonra izleme uzmanı, izleme ve değerlendirme birim başkanı ve muhasebe ödeme birimi tarafından incelenecektir. İnceleme sonucunda raporunuzla ilgili eksik evrak, doküman veya bilgi eksikliği tespit edilirse tamamlanması gerekmektedir. Tüm aşamalardan sonra ara ve nihai rapor genel sekreter tarafından onaylanacak ve ödeme yapılabilecektir. Ara raporların sunulması zorunlu olmayıp yararlanıcıların talebine bağlıdır. Ara raporlar raporlama dönemini takip eden 10 gün içinde ajansa sunulur. Ajansa sunulan raporlar ajans tarafından 30 gün içinde incelenir. Eğer talep edilmişse 7 gün içerisinde eksiklerin tamamlanması gerekmektedir. Proje bitiminde nihai rapor sunulması zorunludur. Nihai raporlar proje bitimini takip eden 30 gün içerisinde ajansa sunulur.
Ajansa sunulan raporlar ajans tarafından 30 gün içinde incelenir. Eğer talep edilmişse 7 gün içerisinde eksiklerin tamamlanması gerekmektedir. Yararlanıcının talebine bağlı olarak ajansa sunulacağı belirtilen ara raporlar ve proje bitiminde sunulması zorunlu olan nihai rapor, sunulması gereken son tarihte sunulmazsa bu yükümlülüğün yerine getirilmeyişinin nedenini belirten kabul edilebilir bir gerekçe yazılı bir şekilde ajansa iletilmelidir. Aksi takdirde ajans sözleşmeyi feshedebilir ve sözleşme kapsamında o zamana kadar yapılan ödemeler ile sözleşmeden doğan masraflar ve sözleşmede öngörülen cezai şartı tahsil edebilir. Ara ve nihai raporlar mali ve teknik olmak üzere iki bölümden oluşur. Mali rapor ve teknik rapor ilk önce KAİS sistemi üzerinden doldurulur. Ardından diğer tüm destekleyici belgelerle birlikte klasöre yerleştirilir. Teknik rapor içerisinde proje faaliyetleri ile ilgili detaylı bilgilere yer verilmelidir. Bunun dışında paydaşlarla ilişkiler, ortakların katılımı, görünürlük faaliyetleri, performans göstergelerindeki ilerlemeler, projenin genel değerlendirmesi ve sözleşme değişiklikleri ile ilgili bilgilere yer verilir. Ara ve nihai rapor teknik bölüm içerisinde 2.1 Faaliyetler ve Sonuçlar bölümü detaylı bir biçimde doldurulmuş olmalıdır. Belgelendirme içeren projelerde elde edilen belge ve sertifika örnekleri ve ilgili dokümanlar mutlaka rapora eklenmelidir. Özellikle eğitim, seminer ve toplantı içerikli projelerde yapılan her bir faaliyetin çıktısı destekleyici dokümanlar konulmalıdır. Bu çıktılara örnek olarak şunlar verilebilir. Proje kapsamında bir eğitim faaliyeti gerçekleştirilmişse, bu faaliyete ilişkin eğitim katılımcı listesi, eğitim değerlendirme anketi, eğitim bitiş anketi, hedef grup veri listesi, eğitimlerin içeriklerini, müfredatlarını içeren belgeler, eğitimci listesi ve eğitimci raporu ve düzenlenen anketlere ait değerlendirme formları rapora eklenmelidir. Proje kapsamında bir toplantı, seminer veya konferans gerçekleştirilmişse, bu faaliyete ilişkin çalışma toplantı programı, sunum listeleri, konferans raporları, el ilanları, broşürler, katılımcı listesi, toplantı içerik ve notları, basın küpürleri, tanıtım materyalleri, görseller ve anketler rapora eklenmelidir. Görünürlük ve tanıtım faaliyetleriyle ilgili bastırılan broşür, katalog varsa bunlarla ilgili örnekler, makine ekipman etiket örneği, proje ilerlemesini ve aşamalarını gösteren görseller, kırtasiye ve promosyon malzeme örnekleri, görünürlüğün sağlandığını kanıtlayıcı görseller, Eğitim, toplantı, fuar ve benzeri faaliyetler varsa bunlarda kullanılan görünürlük dokümanları, yazılı ve görsel basında proje ile ilgili çıkan tanıtım ve haberlerle ilgili örnekler rapora eklenmelidir. Bu destekleyici belgeler örnek olarak verilmiştir. Projelerin faaliyetleri özelinde değişkenlik gösterebilir. Destekleyici belgeler faaliyetin içeriğine göre rapor klasörü içerisinde bütçe kodu ile ilgili bölüme yerleştirilmelidir. Teknik açıdan destekleyici belgeler söz konusu faaliyetle ilgili destekleyici mali belgelerle birlikte ilgili bütçe kodu için ayrılmış bölümde sunulmalıdır. Mali rapor içerisinde proje kapsamında gerçekleştirilen harcamaların özeti, hesap muhasebe defteri, bütçe bilgileri, harcama bilgileri, ödeme bilgileri ve destekleyici belgeler yer almalıdır. Proje faaliyetleri kapsamında kesilmiş olan faturaların, ödeme dekontlarının, banka talimatlarının, fişlerin, bordroların, seyahatlerle ilgili biletlerin her birine hangi bütçe kalemine ait oldukları not edilmelidir. Eğer bir faturada birden fazla bütçe kalemine hitap eden alımlar varsa bu fatura bütçe kalem sayısı kadar çoğaltılarak her bir kopya nüsha üzerine bütçe ile ilgili alımın üzeri işaretlenmeli. Matbu rapor klasörü içerisinde ilgili bütçe kodunun olduğu bölüme yerleştirilmelidir. Proje izleme uzmanınızdan temin edebileceğiniz matbu rapor klasörü içerisinde her bir bütçe kodu için ayrılmış bölümler bulunmaktadır. Bu bölümlerin başında ilgili bütçe kalemi kapsamında sunulması gereken belgelerin neler olduğunu belirten kontrol listeleri yer almaktadır. Eğer projeniz kapsamında bir personel istihdamı varsa bu personele ait ödeme belgeleri, personelin çalıştığı aylara ait maaş bordroları, personel aylık zaman çizelgeleri ve görevlendirme yazıları gibi belgeler rapora eklenmelidir. Projeniz kapsamında satın alımı gerçekleştirilmiş olan ekipman ve malzemelere ait faturalar, ödeme belgeleri, muayene kabul tutanakları, demirbaş kayıtları, teknik şartnameler ve benzeri belgeler rapora eklenmelidir. Bu belgeler aynı zamanda gerçekleştirilen satın alma usulüne göre değişkenlik göstermektedir. Mali rapor oluşturulurken proje kapsamında gerçekleştirilen harcamalarla ilgili detaylı bilgilere yer verilmelidir. Personellere ödenen ücretler, SGK vergi kesintileri, ödeme belgesinin türü, fatura, fiş, gider makbuzu ve benzeri, fatura, fiş, gider makbuzu, bilet ve benzeri numara ve tarihleri, dekont numarası, makina ve ekipmanların seri numaraları ve bulundukları yerlerle ilgili bilgiler rapora yazılmalıdır. Ara ve nihai rapora eklenmesi gereken diğer belgeler ekranda yer almaktadır. Bu belgelerden alt yüklenici listesi ve ödeme talep formu her raporda mutlaka yer alması gereken belgelerdir. Proje kapsamında bir personel istihdamı söz konusuysa bu istihdama yönelik personel zaman çizelgesi ve ücret bordrosu rapora eklenmelidir. Alt yüklenici listesi ise proje kapsamında gerçekleştirilen satın almalara yönelik alt yüklenici firmaların bilgilerinin yer aldığı listedir.
Proje kapsamında bir yakıt gideri söz konusuysa bu yakıt gideri ile ilgili bildirim tablosu rapora eklenmelidir. Bütçede harcırah kalemi varsa harcırah bildirim tablosu rapora eklenmelidir. Ödeme talep formu KAİS sistemi üzerinden çıkartılarak rapora eklenmelidir. Ara ve nihai raporlarda dikkat edilmesi gereken önemli hususlar bulunmaktadır. Harcama olsun veya olmasın, harcama bilgileri tabloları ve diğer mali tablolar kaşeli ve imzalı olarak sunulmalıdır. Ara ve nihai raporla birlikte tüm ihale dosyanızı da sunmanız gerekmektedir. Ara ve nihai raporlarınız ayrıca CD veya USB ile de sunulmalıdır. Tablolarda yer alan verilerin birbiri ile uyumlu olması gerekmektedir. Raporda yer alan ödemelere ilişkin satın alımların veya faaliyetlerin gerçekleşmiş veya teslim alınmış olduğu belgeleriyle kanıtlanmalıdır. Raporlarda yer alan rakamlar çok dikkatli kontrol edilmelidir. Maddi hatalar ajans tarafından düzeltilmemektedir ve yararlanıcıdan açıklama talep edilir. Sunulan fatura ve dekontlar arasında tutarsızlık bulunmamalıdır. Bu tip tutarsızlıklar değerlendirme süresini uzatabilir. Mali rapor ve destekleyici belgeler anlaşılır olmalı ve her kaleme ilişkin destekleyici belgenin kolayca bulunabilmesine imkan tanıyan sınıflandırma sistemine uyulmalıdır. Destekleyici belgelerin asılları veya ajans tarafından görülen aslı gibidir onayı verilen kopyaları raporda sunulmalıdır. Rapor dönemi açıkça belirtilmelidir. Sadece rapor döneminde yapılan harcamalar ödemeye esas olacaktır. Dönem dışında yapılan bir harcamaya raporda yer verilmemelidir. Proje hesap hareketlerini ve repo gelirlerini gösteren bankadan alınan hesap hareketleri mali rapora eklenmelidir. Tüm harcamalar mutlaka proje hesabından yapılmalıdır. Eş finansmanla karşılanan kamu kurumu personeli maaşları kurum hesabından ödenebilir. Yararlanıcının eş finansmanını harcadığını ve proje hesabına yatırdığını gösteren belgeler nihai rapora eklenmelidir. Serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavir onaylı ayrıntılı mizanın nihai raporda sunulması gerekmektedir. Ara ve nihai raporlar, ajans uzmanınızdan temin edebileceğiniz matbu rapor klasörü içerisinde ilgili bölümlere yerleştirilerek ajansa teslim edilmelidir. Matbu rapor klasörü içeriği örneği ekranda görünmektedir. Klasör içerisinde her bir bütçe kalemiyle ilgili nihai raporunuzda teslim etmeniz gereken belgelerin neler olduğunu gösteren kontrol listeleri yer almaktadır.
Mali destek miktarı 200 bin liranın üzerindeki tüm projelerde harcama teyit raporu sunulmalıdır. Yeminli Mali Müşavirler ve Serbest Mali Müşavirler Odası veya SPK tarafından onaylanmış bağımsız denetim şirketi mensubu denetçiler tarafından hazırlanarak nihai raporla beraber sunulmalıdır.